Evet, bu karakterimiz oldukça tehlikeli bir kişiydi. Bu karakterimiz sürekli hırsızlık yapmasıyla ve yakalanamamasıyla ünlüydü. Karakterimizin bunca zamandır hırsızlık yapmasının tek sebebi mafyaya olan borcunu ödemek içindi. O kadar büyük borçları vardı ki mafyanın resmen hizmetçisi olmak zorundaydı. Olmasaydı ailesiyle birlikte vurulacaktı. Bu yüzden mafyanın verdiği görevi yapmalıydı. Ve o da yapıyordu. Yapmak zorundaydı. Her yeri yakıyordu. Geçti her yere bam bam yapıyordu. Köylülerin spawn olmaması için yatakları kırıyordu. Her yeri yok ediyordu. Köylülerin sandıklarındaki her şeylerini alıyordu. Her şeylerini alıyordu o. <coughs> Affedersiniz. Her şeylerini alıyordu. Kırıyordu, döküyordu. Her yeri yok ediyordu. Her yeri. Ama birden köylülerin acı içinde ağlamalarını duydu. Acı içinde ağlamaları duyunca düşündü ve dedi ki ben ne yapıyorum? Ben bu değilim. Ben eskiden iyi bir insandım. Ne oldu bana diyordu. Ama bir yandan da eğer onun istediğini yapmazsam beni vuracak. Ailemle birlikte. Ama sonra dedi ki ben bir canavarım dedi ve çok üzüldü. Köylülerin yüzüne bakmak istemiyordu. Ama birden mafyalar gelir ve der ki niye sen işimizi yapmışsın der. Ve sonra ona ateş ederler. O da hemencecik pompalı shotgun'ını çıkarır. Ateş ederler ama shotgun uzaktan hiç de iyi vurmuyordu. Bu yüzden tabancasını çıkarır. Vuruyordu, vuruyordu, vuruyordu. Vuruldu. Ah, çok kötü yaralıydı. Ama birden gördü ki yukarıda bir çocuk vardı. Hemencecik oraya gider. Mafyaları falan hiç umursamaz. Nerede der.
Çocuk yatağın altında mı kalmıştı diye bakar. Yatağın altında mı kalmıştı? Hayır, yerdeydi. Dışarı çıkamazdı çünkü mafyalar vardı. Dışarı çıktığı zaman direkt öldürecekti. Onu oraya koyar. Ve çocuğa der ki sen burada bekle der. Hemencecik burayı yıkar. Burayı yıkar. Shotgun'ını çıkarır. Buraya kırar. Kırmaya başlar. Evet, kırıyordu. Yatağı oraya koyar. Ve çocuğa der ki merak etme, iyi olacaksın der. 3 dediğimde atlayacağız der. Ve bir yandan görür ki mafya babasının yardımcısı der ki onu bırak, yoksa seni vurmak zorunda kalırım der. O da der ki sıkıyorsa vur der. Ama daha önceden süreli olarak kurduğu bombalar patlamak üzeredir. Hemencecik yatağa atlar. Çocuğu korumak için böyle. Böyle onu düştü. Böyle onu korur. Yaralıdır. Sonra mafya yardımcısı da patlamış olur. Çocuğu kurtarır ve çocuğu ailesine verir. Ve oradan uzaklaşır. Çünkü o bir yandan kötü, bir yandan iyiydi. Köylülerin bazıları iyi biriydi diyorlar, bazıları kötü biriydi diyorlar. Hiç bilinmez. O hep gizemli, hırsız olarak bilinecekti. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün Teardown'da gerçek hayat şeyi yapmaya çalıştık. Yani hikayesini daha da güzel yapmaya çalıştım. Bence benim dediğim daha mantıklıydı. Niye diye sorarsanız tek yaptığımız hırsızlıktı. Evet, buradan çıkabiliyor muyum? Ya hadi ya, bir çıkarsın ya. Neyse. Yani bence benim dediğim çok da kötü değildi. Büyük fena patladı. Bugün arkadaşlar size Teardown'daki silahları göstereceğim. Yalnız biraz fazla kasmaya başladı. Böyle sıfırdan yeniden başladım. Evet arkadaşlar, bu klasik tahtaları yıkabilen, toprağı yıkabilen, tahtaları yıkabilen bir çekiç. Bununla tahtaları falan yıkabilirsiniz istediğiniz gibi. Hatta bu ağacı normal bir Minecraft oyuncusu gibi kıracağım. Evet, iyice parçalar geliyor. Çok güzel. Çok güzel parçalar geliyor. Ve düşüyor ve düştü.
37 TL falan yani. 30 ile 40 arası. Bu oyun için bir tık fazla pahalı. Çünkü hikayesi yok. Hep çalıyoruz falan. Ama bir yandan güzel. Tatlı. Neyse bu silah, bu çekici oyunun zaten ilk başına beri. Bunu ise arkadaşlar sprey. Mesela istiyorsanız keyfinizle boyayın. Sonsuz zaten. İstiyorsanız keyfiniz için boyayın. İstiyorsanız planlarınızı buraya çizin. İstiyorsanız böyle yollar yapın. Böyle çizin. Nasıl yapmak istiyorsanız. Nasıl? Tamam. İstiyorsanız zevkiniz için, istiyorsanız çizin. Sizin kararınız. Bu da arkadaşlar yangın söndürücü. Eğer belli bir miktarda yangın çıkarsa alarm çalabiliyordu. Bu da söndürmek için şey. Bunu söndürür mü? Hayır, söndürmedi. Yangın söndürücünün söndüremediği şeyi çekiç söndürdü. Neyse, bu arada sesim kötü gelebilir. Bu arada kardeşimin de sesi gelebilir. Haberiniz olsun. Plank böyle tahtaları böyle yapmanızı sağlıyor. Çok güzel gidebiliyoruz. Yani istiyorsanız bir şeyleri bağlamak için, istiyorsanız da yol yapmak için. Bu ise arkadaşlar böyle böyle kesebiliyor. Yangın çıkartabiliyor. Shotgun. Mesela bunu böyle kırmaya çalışsanız kırılmıyor. Böyle kırmaya çalışsanız böyle de kırılmıyor. Shotgun da bunun için, bunları kırmak için. Tabi uzak yerden çok da etkili değil. Uzaktan çok da etkili değil. Tahtaya bayağı etkili. Bunun da sınırlı mermisi var bunun gibi. Plank'i söyledim. Bu bomba. Bomba yani atıyorsun böyle. Kapatamadık. Böyle. Tasları kırabiliyor. Gun. Pompalıya göre daha uzak mesafeden vurabiliyor. Test edelim hatta buradan. Bakın bu vurdu. Shotgun. Bakın hiç hasar vermedi. Yani gun belli bir mesafeden shotgun'a göre daha çok vurabiliyor.
Bakın. Vurmadı. Ama eğer diyelim ki yakındasınız. Bu sefer bence shotgun seçin. Çünkü gun daha az hasar veriyor. Bomba bunu böyle kalabilen hali. Yani bunun böyle kalabilen hali. Bir de daha çok hasar veriyor ve daha iyi patlatıyor. Yani bu da aklınızda dursun. Bu da roket. Oyunun en son silahlarından. Etkili bir silah. Tabii bunların hepsini tek bir şeyde vermiyor. Bu üçünü ilk başta, bunu ilk başa oldukça yakın. Bu shotgun'ı da ilk başa yakın. Bu plank'i ortalarda, bunu da ortalarda, bunu da, bunu da. Roketi sonlarda. Aslında bununla bunu sonlarda veriyor. Haberiniz olsun. Böyle ortamı tanıtayım. 1.15 ya da 1.16 güncellemesiyle uyumlu. Güzel. Bu arada bu modla indirildi arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama mod indirmesi falan aşırı derecede de zor değil. Evet arkadaşlar, bugün sandıkta ne var challenge yapıyoruz. Altın, güzel. Kömür, ne? Yine altın, güzel. Başka? Zümrüt, bayağı iyi. Hiç olmazsa ticaret yapar. Başka yok. Kötü. Bu zümrüt artık benim. Ha ha ha. Şimdi tek yapmam gereken bir köylü bulmam. Pazara gidelim. Orada kesin köylü vardır. Tamam, çok dandirik bir köyümüz. Bir köylü bile yok. O zaman bu benim ne işime yarayacak? Bu arada arkadaşlar, yeterince kazınca biliyorsunuz ki normal Minecraft'ta Bedrock vardı. Bu oyunda da var Bedrock. Hatta size göstereyim. Üf. Dur ya, çok güzel bir şey oldu. Bakın bu üstteki bombaya. Havaya geldi. Çok güzeldi. Yani bir tık daha. Ya, yanlışlıkla koydum. Olamaz. Evet, bakın Bedrock var. Bedrock'u hiçbir şekilde kıramıyorsunuz. Ben denedim. Hatta alın.
Bakın kırılmadı. Bu arada peki diyebilirsiniz. Burada bedrock yok. Çünkü arkadaşlar bayağı bir siyah olduğu için gözükmüyor. Ama çok merak ettim şimdi. Ne olacak? Değişik bir şey oldu. Buradan patladı. Buraya geldi. Çok güzel oldu bence. Neyse arkadaşlar. Keşke milletimizde de dünyada da ağaçlar bu kadar önemli olsaydı. Köyün ortasına koymuşlar sembol olsun diye. Ha, bu kırılmış zaten. Bu arada arkadaşlar bunu vurursanız patlıyor. Zaten siz gördünüz yani. Ben vurunca patlamıştı. Bayağı bir kasmıştı. Bunu oyunun sonunda yapacağım. Tabii diyebilirsiniz ki ben oynadım ama hepsini vermedi. Bu o kadar görev yaptım ama bunu hala vermedi. Bu puanla ilgili, skorla ilgili. Mesela örnek vereyim. 5 tane çalmanızı istiyor ama 5 tane daha çalabilirsiniz. Yani siz sadece görevin dediğini çalarsanız 5 puan ama size 5 tane daha çalabilirsiniz dedi ya, o 5 tane daha çalarsanız fazladan 5 puan daha vererek 10 puan elde ediyor. Bu roketi 10 puan da alabiliyorsunuz. Yani bayağı bir puan biriktirmeniz gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bir Ops programından ne kadar sürdü bir bakayım arkadaşlar. Evet. 13 dakika sürmüş. Bence yeterli arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.